Muğla'dan getirdiğim arılar bir günde dalak takmışlar. Burada da soğuk var. Erkek çıtalara girilebilir. Takılan dalaklara şey yapmış. Erkek yumurtası atmış ama şimdilik havalar ısınana kadar idare edin. Size biraz da kek veriyorum. Peteklerin içi erkek yumurtasıyla var. Havalar bugünden itibaren arı, arıyı Muğla'dan getirdik ama bayağı bir soğuyacak. Arıyı getirelim Muğla'dan bir gün oldu. Hemen dalaklar takılmaya başlamış. Bunları alıp kek veriyorum. Bunlara çıta da verilmesi lazım. Bir günde arı petek öldü. Bir de havaların soğuk olmasına rağmen. Evet, şu arı da dalağa takmış. Bir de hava soğuk yani. Or geldiği yerden burası en az dört beş derece soğuk. Biraz sıcak olsa ne yapacak bilmiyorum. Bunlara petek vermemiz gerekiyor.